Ne biçim bir insansın? Böyle soru mu olur ya? Biraz kurtul bu depresyonu hayattan çık. İçinden ne geçiyorsa o. Veya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git. İçinden ne geçiyorsa o. Veya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git. Hadi oğlum. Şimdi yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez. Hadi oğlum.
Cat.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani. <laughs> Sempozyumun sonucunda çok böyle karışık bir soru. Bence bu sorunun yani şükretmesi gibi bil. İçinden ne geçiyorsa o. Bu işi ya benim bak ben saat benim çözüm. Bence bu işi daha sonra bir benden sana bir tavsiye. Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çek git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u bile bırak.